Selam dostlar, Kolsuz Gaming'den hepinize merhaba abi. Şimdi kaldığımız yerden abi biz şu ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, tamam. Kurtardım, kurtardım, kurtardım. Şu sesi biraz kısalım abi. Polisler bir şey yapmaz oldu, hayret. Şuraya gidelim abi. Şurada silahçı var. Soymayacağız. Selamünaleyküm. Dayı ne yapıyorsun? İyi misin?
Are you looking to buy a gun or you just need some ammo?
Dayı mermi satın alabilirim.
I loaded these myself in the back. Anything else I can do you for?
Ver dayı, ver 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 ver. Severiz onları.
I can see you know your weapons, sir.
Kıymet bil, seni soymuyor. Görüşürüz dayı.
Your money is all.
Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect. Copy that.
Ananı sikeyim, kapı gitti. Bu nasıl zırhlı araç amına koyayım? Neyse satarız. Bunda para yok mu? Vallahi para yok. İnşallah güzel para verir bari. Zırhlı araç sonuçta. Demir çok bunda. Güzel para vermesi lazım. Polisten kaçmak için aldığım riske değmez oğlum bu para. He. Ne oluyor lan, kamyon mu? Neyse abi 400 dolar 400 dolardır. 2000 dolar geri çıkamadık. Olsun. Giderken o piçi soyarız. Silah aldık o kadar sonuçta. Mermi iadesi yapmamız lazım. Mermiler çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol amaçlı. Ondan sonrasında bir sıkıntımız yok gibi duruyor. Çarpa çarpa geldik. Tampon mampon sağlam. Sıkıntı yok.
Polisler buraya gelmiyorken dayı tam temizlik yapıyor. Dayı seni severdim ama bu paraya ihtiyacım var. Aynen baba. Harcadığımız parayı geri kazandık. Sıkıntı yok. Mermileri sıfırlayabilirdik. Yapamadık. Olsun. Şimdi nereye gidiyoruz biz? Buraya gidelim. Bir dahaki sefere şeye gidelim. Marty. Dayı ne haber? QE 295 araç plakası. Hoştur. Gidelim abi ben o broskimize. Ulan orijinal oyunda beni ne çıldırttı ya. Aracı tamir et bölümü çıktı ya. Abi delirtti bitinceye kadar oyun. Ay ah dedi. Abla kaç. Oğlum B harfi burada, sen beni nereye dolaştırıyorsun amına koyayım ya. Şaka mısın arkadaş? Beyaz yanaklar pert. Araba Hans Houston. Empire by. O yanlayarak girelim piyasaya. Ben şu arabayı çalarım. Ama neyse. Görevi görüntüle. Benden Kingpin satın alan salağın teki siki tutmuş, <laughs> arabayı kirli bir iş için kullanmış ve polisler gelince arabayı bırakıp kaçmış Joe. Polisler arabayı incelemek için ellerini tutuyorlar. Ayrıca araştırmalara başlamışlar ve bu durum tanıdığımız birçok insan tedirgin edecek. O arabayı bul, ortadan kaldır, aksi takdirde başla. Nerede? Karşıda. Arabayı çalacağız. Evet. Bana yeşil yanıyor. Kanka oraya nasıl gireceğiz? Neyse. Sıkıntı yok. Kaçmayın lan. Araba kullanıyorum. Polis var oğlum orada. Nasıl çalacağız? Onu sikeyim.
Fucking worse than a bumper cars.
Selamünaleyküm.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Roger that.
Mükemmel bir çalış oldu. Hiçbir tane kurşun yemedim. Harika bir oyun. Polis burada bekliyor. Tarıyor bak bir iş. Ulan nereden kurşun yemedik dedik anasını. Araba güzelmiş. Araba çok güzelmiş. Ben nereye gidiyorum? Tamam. Şimdi bir yerden U yapmam lazım. Hop. Oba. Siktiler, siktiler, siktiler abi. Çok güzel siktiler. Virajı alamayınca öyle oldu. Neyse sıkıntı yok. Yapacağınız işi sikeyim. Neyse. Bin. Abi direkt içeri giriyoruz. Polisleri eziyoruz. Arabaya çalıyoruz. Kaçıyoruz. Taktik belli. Taktik bu abi. İçeri giriyoruz. Arabayı çalıyoruz. Kaçıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Abla kaç. Ölmedin değil mi? Ölmedin. Beni nasıl gördünüz? Amına koyduklarım. Beni nasıl gördünüz siz?
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Bir siz eksiktiniz amına koyayım. Bu hayatta bir siz eksiktiniz. Sıkın amına koyduklarım. Sıkın. O malla o mal çarpışması lazım. Niye çarpışmadı? Piyasanın anasını siktim. Sıkıntı yok. Aha biri daha geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ha, kalbim. Kurtardık, kurtardık. Götü yırttık abi. Ben bu arabayı ne yapacağım oğlum? Aa, buraya mı koyacağım? Okey. Sokayım yapacağınız görev. Ben aranıyorum kanka. Elbise paramı yetmez lan o benim. Evet, bizim en yakın. Burada var. Şuraya gideceğiz. Şapka nerede? Burada. Önce buraya. Hadi bakalım. Araba burada. Oraya gideceğiz. Üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Neyse bunu şey yapalım abi. Cam kırmayalım. Yağmur yağıyor.
Ah, damn it.
Demit memit deme. Ayıp. Günah.
All units, code green, back to the station.
Kanka bu arabayı seviyorum.
Hey, pal, get out.
Yapacak bir şey yok. İn.
Run!
Smith Custom. Betty. Güzel araba. Hayattaki şansım şu anda kullanmıyorum galiba bu oyunu. İki polis arkadayken biz arabayı rahat rahat çaldık. Kaza yapmışlar. Federalleri arıyor. Üstü açık araba ne oğlum? Yağmurlu havada. Manyak mısın? Döşemeler gitti anasını satayım ya. Bu araba güzel değilmiş. Neyse sıkıntı yok. Buna param var. Charger yaparım. Silahçıyı soyarım. Selamünaleyküm. Tanıyorum. 2 dakika geliyor.
Ananı sikeyim.
Jesus!
Ananızı sikeyim.
Whoa! Shit!
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Lan bin şu arabaya.
Suspect is about 6 feet tall, average size. 10-4.
Arabanın plakasını buldular.
Oh, son. Ugh. I can't go there with cops on my ass.
Alışveriş. Ananı sikeyim.
What am I supposed to be impressed?
Please, I don't want to die.
Put that thing away.
Saklan oğlum. Senin oyun yapını sikeyim. Oh yeah. Kanka.
If you like what you see, let me know.
Ver ver ver. Oraya saklanıyor lan oraya. Tamam ben gidiyorum bacım, görüşürüz. Kanka. <laughs> Neyse. O arabayı alırsan beni şey yaparlar. Sikerler. Gerek yok. Hiç gerek yok. Aa, yeah, erkek gibi açtı kapıyı da. Ben buraya niye girdim ki şimdi? Neyse. Biz nereye gideceğiz? Ta buraya. Oraya gitmek için şuradan doğru yardıralım abi. Wow. Hayattaki şans işte bak. Göte bala yırttık orada. Adamlar dibimize kadar geldi. Nasıl tırstım, nasıl korktum. Allah tamam ha. Ağacın yanından evet. Abi milyar dolarlık araba gitti. Şuraya git, başka yere gitme. Ananı ananı ananı. Okey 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 okey, no problem. Kapı gitti ya. Ananı.
Gotta learn how to drive.
Sövme vururum. Vay. Kılıç aslan.
İnelim. Neymiş abi? Oğlum sen boka bakmaktan çıkmıyorsun ki. Evet. Evet. O şerefsizlere bir dahaki sefer arabalarını nereye park ettiklerine dikkat etmeni söyledim. Bunu söyledikten sonra hatırladığım tek şey adamların bana ateş etmeye başlamaları oldu. Kingston yakınlarındaki bir metro istasyonuna kaçtım. Adamlar gittikçe yaklaşıyorlar ve muhtemelen benim olacaklar. Ulan Marty, ulan Marty, ulan Marty, ulan Marty. Kingston, aa yakınız. Bin lan. Geldim koçum. Geldim aslanım. Geldim koçum. Marty nerede lan? Burada mı? Yok, aşağıda.
Jesus!
Ananı sikeyim. Beni nereden tanıdın piçin evladı? Mala bak. Mala.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Copy that.
Marty.
It's me, Joe.
Ölmüş mü oğlum o?
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
İşte şunu tut.
Sanırım bu oyunun mantalitesi abi. Sabah akşam kıyafet yap abi. Bu oyun mantalitesini çözdüm ben. Sabah akşam kıyafet abi. Yine kıyafet değiştireceğiz. Ölmedi mi lan bu? Kafa yerlere sürtü sürtü götürüyoruz vallahi. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Çıldıracağım. Ya abi yapma şunu. Bak anasının amından görev başlatacak şimdi beni ya. Ay ananı sikeyim senin ya. Of of. Bin bin. Bin amına koyayım git. Abi kullanacağım tek bir silah almam lazım. O da şu olsun. Alayın anasını sikeceğim orada.
Suspect is about 6 feet tall, average size. Roger that.
Fuck ananı. Sövmeyeceğim ya, sövmeyeceğim. Tamam amına koyayım. Tamam, istediğin olsun oyun. Tamam kardeşim. Mermiden tasarruf edenin amına koyayım. Gel. Gel hadi gel. Mermiden tasarruf edenin amına koyayım. Gel. Sen istiyorsun ki psikopatça oyna. Tamam kardeşim oynarız. Tamam. Psikopatça oynarız. İlk ikisini şununla vuracağım. Bunu siz istediniz amına koyayım. Açık kapı gibi amına koyacağım şu an. Açık amına koyduğum kapısı. Nerede o piçler?
Tamam. Şimdi taramalı nerede? Şimdi bunda. Tamam. Marty malı nerede?
It's me, Joe.
Oğlum al. Allah'ım al şunu al. Alır mısın? Al şunu. Bir de aranıyoruz ya. Bir de aranıyoruz amına koyayım. Bu malı şimdi yukarı kadar çıkaracağız. Ana onu alırım. Allah belanı nereye gitti? Gel buraya. Şu basamağı çıkardım mı diğerleri gelecek şimdi bak, değil mi?
Really suits you. Jesus! Take this!
Tut şunu, ananı sikeceğim şimdi. Lan oğlum tut şu Allah'ım. Ne yapıyoruz? Tamam. Göreve bak. Çıldıracağım. Yukarıdan da adam gelir sıçarız yalnız. Kafaya vura vura giriyor bebe. Ulan bari çocuğu şey yapaydın ya. Omzunu omzunu alaydın.
El Greco. Tamam. Marty ölmeden El Greco'ya götüreceğiz. Tamam kanka. Marty ölme. Seni sikerim. Amına koyayım, El Greco bizim adammış işte. Ben de sanıyorum başka yere gideceğiz. Hadi ıkın. Ölme Marty. Hayır bu adam. Amına koyayım, bunun kafayı bir dünya biz yere sürttük. Nasıl ölmedi? Öldü mü? Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümün devamı olacak bir şekilde tam burada kesiyorum.
All units, code green, back to the station.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.